Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın 319. sayfasında yer alan Ed-Dersul Vahidu vel Eşrun 21. ders El-Fusulul Erba'atu 4 mevsim başlıklı konuyu çalışacağız. Bu konunun size çevirisini vereceğiz inşallah. Metinde Er-Rabi' ve-Sayf vel-Harif ve-Şita ifadeleri var bu sayfada. Er-Rabi'u ilkbahar, Es-Sayfu yaz, El-Harifu sonbahar ve Eş-Şita'u kış. Yılın mevsimleri. Metnin ilk cümlesi şöyle başlıyor. Es-Seyyid William Stanley seyahduru ila devletil İmaratil Arabiyyeti lil ameli fi şirketi Petrol Ebu Zabi. Es-Seyyid William Stanley seyahduru. William Stanley Bey gelecek. Nereye? İlâ devletil İmaratil Arabiyyeti. Arap Emirlikleri Devleti'ne. William Stanley Bey Arap Emirlikleri Devleti'ne gelecek. Niçin? Lil ameli fi şirket Petrol Ebu Zabi. Abu Dhabi Petrol Şirketi'nde çalışmak için. Lil ameli fi şirket Petrol Ebu Zabi. Abu Dhabi Petrol Şirketi'nde çalışmak için. Eşşeriketu erselet lehu kitaben anil hayati fi Ebu Zabi ve anil cevvi vel melabisil münasibeti. Metnin bu ikinci cümlesinin çevirisine geçmeden birinci cümlenin çevirisini topluca ifade edelim. William Stanley Bey, Abu Dhabi Petrol Şirketi'nde çalışmak için Arap Emirlikleri Devleti'ne gelecek. Evet, bu cümlenin anlamı neymiş efendim? William Stanley Bey, Abu Dhabi Petrol Şirketi'nde çalışmak için Arap Emirlikleri Devleti'ne gelecek.
İkinci cümle şöyle. Eşşeriketu erselet lehu kitaben. Şirket ona bir kitap gönderdi. Anil hayati fi Ebu Zabi. Abu Dhabi'deki hayat hakkında. Abu Dhabi'deki hayattan bahseden, Abu Dhabi'deki hayat hakkında bir kitap gönderdi. Şirketin göndermiş olduğu bu kitap başka neden bahsediyordu? Ve anil cevvi, hava hakkında, vel melabisil münasibeti, ve uygun giysiler, uygun giyecekler hakkında. Şirket ona Abu Dhabi'deki hayat, hava ve uygun giysiler hakkında, yani bunlardan bahseden, Abu Dhabi'deki hayatı anlatan, hava ve uygun giysileri bahseden, havadan ve uygun giysilerden bahseden bir kitap gönderdi. Evet sevgili öğrencilerim, metnin ilk iki cümlesi bu şekilde. Metin kitabınızın 320. sayfasında devam ediyor. Cümle şöyle, sayfa 320'deki cümle, sayfa başında. Vasale Seyyid Stanley ila Ebu Dhabi fi şitâi. Stanley Bey Abu Dhabi'ye kışın vardı. Vasale Seyyid Stanley ila Ebu Dhabi fi şitâi ne demekmiş? Stanley Bey Abu Dhabi'ye kışın vardı. Evet, Stanley şunu söylüyor. El cevvu baridun ve suhubu kesiratun fis-semâ. El cevvu baridun, hava soğuk. Hava soğuk. Ve suhubu kesiratun fis-semâ. Gökyüzünde ise çok bulut var. Hava soğuk ve gökyüzünde ise çok bulut var. Vel mataru yeskutu bi kesratin. Yağmur da çok yağıyor. Vel mataru yeskutu bi kesratin. Yağmur da çok yağıyor. İnne hâzâ yuzekkiruni bi vatani. Muhakkak ki bu durum, şüphesiz ki, şüphe yok ki bu durum, yuzekkiruni, bana hatırlatıyor, bi vatani, ülkemi, memleketimi. Şüphe yok ki bu durum bana memleketimi hatırlatıyor. Evet, burada Kemal karşımıza çıkıyor. Sözü Kemal alıyor.
İnne şitâ'e râi'un fî devletil imârâtil arabiyyeti. Muhakkak ki Arap Emirlikleri Devleti'nde kış harikadır, şahanedir. İnne şitâ'e râi'un fî devletil imârâtil arabiyyeti. Muhakkak ki Arap Emirlikleri Devleti'nde kış harikadır, şahanedir. Stanley, râi'un cidden. İnneni kad cehheztu nefsi lişşitâi huna fema'i melabisu sufiyyetun thakiletun. Evet, çok nefis. Gerçekten harika. Râi'un cidden. Çok nefis, gerçekten harika. İnneni kad cehheztu nefsi. Muhakkak ki ben kendimi hazırlamıştım. Kad cehheztu nefsi. Ben kendimi hazırlamıştım. Lişşitâi huna. Buradaki kış için. Ben kendimi buradaki kışa hazırlamıştım. فَمَعِي مَلَابِسُ صُوفِيَّةٌ ثَقِيلَةٌ. Yanımda yünlü kalın giyecekler var. فَمَعِي مَلَابِسُ صُوفِيَّةٌ ثَقِيلَةٌ. Yanımda yünlü kalın giyecekler var. Bu cümlede yer alan sakile kelimesi normalde ağır anlamını taşıyan bir sıfattır. Ancak elbise söz konusu olduğunda elbise için ağır elbise demeyiz, kalın elbise deriz. Metin karşı sayfada devam ediyor, sayfa 321'de. Sayfa başında şu cümle var. İnneni qara'tul kitâbellezî vasaleni mineşşeriketi ve fehimtu minhu kulle şey. İnneni qara'tul kitâbe. Ben kitabı okudum. Hangi kitabı? Ellezî vasaleni mineşşeriketi. Bana şirketten ulaşan, bana şirketten gelen kitabı okudum. Ve fehimtu minhu kulle şeyin. Ve ondan, yani kitaptan her şeyi anladım. İnneni qara'tul kitâbellezî vasaleni mineşşeriketi. Ben şirketten gelen kitabı okudum. Ve fehimtu minhu kulle şey. Ve ondan her şeyi anladım. Kemal, leallel kitabe mufidun. Umulur ki kitap faydalı olmuştur.
Umulur ki bu kitap senin için faydalı olur. Stanley, Naam, laqad fehimtu minhu kulle şey. Evet, ben ondan her şeyi anlamıştım. Ben ondan her şeyi anlamıştım. Kemal, ve tab'an a'dette nefseke lis-sayf. Tabii ki kendini yaz içinde hazırladın. Ve tab'an, tabii ki, a'dette nefseke lis-sayfi, kendini yaz içinde hazırladın ya da hazırlamışsındır. Stanley, Qara'tu fil kitabi enne sayfe huna harrun cidden ve dereceter rutubeti aliyetun. Qara'tu fil kitabi, kitapta okudum. Neyi? Enne sayfe huna harrun cidden. Burada yazın çok sıcak olduğunu. Kitapta burada yazın çok sıcak olduğunu okudum. Ve dereceter rutubeti aliyetun, ve nem oranının bunun da yüksek olduğunu. Ben kitapta burada yazın çok sıcak olduğunu ve yine nem oranının da yüksek olduğunu okudum. Evet, cümlenin anlamını son olarak topluca söyleyelim. Ben kitapta burada yazın çok sıcak ve nem oranının da yüksek olduğunu okudum. Sayfa sonunda Kemal'in cümlesi var. Buna geçelim. وَلَكِنَّ الْمَلَابِسَ الْخَفِيفَةَ وَأَجْهِزَةَ التَّكْيِيفِ وَالشَّوَاطِئَ. Cümlenin devamı arka sayfada. Sayfa 322'de. وَالشَّوَاطِئَ الْكَثِيرَةَ تُخَفِّفُ شِدَّةَ الرُّطُوبَةِ وَالْحَرَارَةِ. Evet, cümleyi anlamaya çalışalım. وَلَكِنَّ الْمَلَابِسَ الْخَفِيفَةَ, fakat hafif giysiler ve echizetet tekyifi ve klimalar ve şevatı el kesirate, çok sayıda sahil ve çok sayıda sahil. Ne olmuş bunlara? Yani hafif giysiler, klimalar ve çok sayıda sahil ne olmuş bunlara?
Tuhaffifu şiddeter rutubeti vel harareti. Nemin ve sıcaklığın şiddetini hafifletirler. Nemin ve sıcaklığın şiddetini hafifletirler. Evet, bu cümlenin anlamını topluca ifade ediyorum. Fakat hafif giysiler, klimalar ve çok sayıda sahil, nemin ve sıcaklığın şiddetini hafifletirler. Evet, Stanley şunu söylüyor şimdi. Sahihun, doğru. Velakinne ameli yahtacu ilel vukufi fi'ş-şemsi kesiran. Velakinne ameli yahtacu, fakat benim işim gerektiriyor. Neyi gerektiriyor? İlel vukufi fi'ş-şemsi kesiran. Güneşte çok durmayı. Yani senin söylediğin doğru. Hafif giysiler, klimalar, çok sayıda sahil, nemin ve sıcaklığın şiddetini hafifletiyor olabilir. Bu doğrudur. وَلَكِنَّ عَمَلِي يَحْتَاجُ, ancak benim işim gerektiriyor. Neyi? İlel vukufi fi'ş-şemsi kesiran. Güneşte çok durmayı gerektiriyor. Kemal hasenen. İyi, tamam. Güzel. Testati'u en telbesel kubba'a. Testati'u en telbesel kubba'ate. Sen de şapka giyebilirsin. Testati'u en telbesel kubba'ate. Anladım, yani senin işin güneşte çok durmayı gerektiriyor olabilir. Ne yaparsın sen de? Testati'u en telbesel kubba'ate. Sen de şapka takabilirsin, şapka giyebilirsin. Stanley dahiken, Stanley gülerek, bu bölümde metnin seslendirilmesinde gülme sesleri vardı hatırlıyorsanız. Dahiken, Stanley gülerek, Etezunnu ennel kubba'ate tuhaffifu minel rutubeti. Etezunnu ennel kubba'ate tuhaffifu minel rutubeti. Evet, cümlenin anlamını önce kelime kelime verelim. Etezunnu, sanıyor musun? Zannediyor musun? Ennel kubba'ate tuhaffifu minel rutubeti. Ennel kubba'ate tuhaffifu, şapkanın hafifleteceğini, minel rutubeti, nemi. Sen şapkanın nemi hafifleteceğini mi sanıyorsun? Şapka takmanın, şapka giymenin, yani şapkanın nemi hafifleteceğini mi sanıyorsun?
Kemal, İnsel âne sayfe ve rutubete ve derecetel hararetil aliyeti ve iş fi cevvi şitâ'ir râi'i. İnsel âne. Şimdi unut. Unut şimdi. Neyi? Es-sayfe ve rutubete, yazı ve nemi. Yazı ve nemi unut şimdi. Ve derecetel hararetil aliyeti ve yüksek nem oranını, yüksek nem derecesini unut şimdi. Ve iş fi cevvi şitâ'ir râi'i ve harika kış havasında yaşa. Ve iş fi cevvi şitâ'ir râi'i ve şahane kış havasında yaşa. Şimdi unut. Nemi de, yüksek sıcaklık derecesini de, şu harika kış havasını yaşa. Stanley, maza anir rabi'i vel harifi huna? Burada ilkbahar ve sonbahardan ne haber? Burada ilkbahar ve sonbahardan ne haber? Kemal, İnnehuma faslani cemilani. O ikisi iki güzel mevsimdir. Yani ilkbahar ve sonbahar iki güzel mevsimdir. Ta'tedilu derecetul harareti fihima ve taqillu derecetul rutubeti ve yeriqqul hava'u. Ta'tedilu derecetul harareti fihima. Hava sıcaklığı yani sıcaklık derecesi, derecetul harareti sıcaklık derecesi ne olur? Ta'tedilu mutedil olur, ılıman olur. Fihima ikisinde. Yani ilkbahar ve sonbaharda sıcaklık derecesi mutedil olur. Ve tekillu derecetur rutubeti nem oranı azalır. Ve yerikkul hevâ'u ve hava yumuşar. Şüphesiz ki o ikisi iki güzel mevsimdir. O iki mevsimde sıcaklık derecesi mutedil olur, nem oranı azalır ve hava yumuşar. Stanley, Thelâsetu fusulin tayyibetin ve faslun vahidun sa'b. Basita. Thelâsetu fusulin tayyibe, üç güzel mevsim ve faslun vahidun sa'b ve bir zor mevsim. Basita. Bu kadar basit. Ya da basitmiş.
Üç güzel mevsim ve bir zor mevsim. Basit. Kemal, la ta'rifu şitâ'el cemile illa ba'de sayfil harri. Sıcak yazı yaşamadan güzel kışın değerini bilemezsin. Bu cümlenin anlamını topluca söylüyorum. Sıcak yazı yaşamadan güzel kışı tanıyamazsın, güzel kışın değerini bilemezsin. Stanley, hel haza meselun arabiyyun? Bu bir Arap atasözü mü? Kemal, yecibu en yekun, yecibu en yekune, olabilir. Olabilir. Evet sevgili öğrencilerim, 21. dersin çevirisini tamamladık. Programımızın bir sonraki bölümünde 21. dersin alıştırmalarında görüşmek, buluşmak ümidiyle. Fi emanillah.